Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi video atıyorum. Ona. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben size göstermedim ama ben bir sürü şey yaptım Brawl Stars'ta, göstereyim. Yanlış yere tıkladık ha. Arkadaşlar yanlış yere tıkladık ya. Elim çarptı. Neyse. Bakın şimdi üstte gördüğünüz gibi 19 tane karakterim var. Alta doğru iniyorum. Alta indim arkadaşlar. Bakın bu kadar karakterim var. Şimdi arkadaşlar bakın bunları karakterleri var ama en azından çıkartamadım. Neyse arkadaşlar biz şimdi oyuna başlayak. Arkadaşlar şimdi sizce yener miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar başlıyoruz. Tek hesaplaşmaydı hatırlıyorsam. Aynen tek hesaplaşmaydı arkadaşlar. Kazanabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar başladık. Başladık, yürü abi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizde var mı bu karakter? Diyeceğim de siz ona yeni başlamış olabilir. Abi birazdan öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar kesin öleceğiz ha. Kesin öleceğiz. Arkadaşlar kesin öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz mi? Arkadaşlar ilkten ölürsek yok artık. Arkadaşlar onu öldürmemiz lazım. Cana bakın arkadaşlar ya. Ya nasıl ölmedi o ya? Ya arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Abi öldürdük. Arkadaşlar öldü. Hadi gidelim. Diğer insanları bulacağız. Diğer adamları bulalım da onları öldürek. Ya. Biri gitti. Biri gitti vallahi, biri gitti. Kaldı 3 kişi. Tabii ben de varım arkadaşlar. Bir soru size söylüyorum. Bu karakter ismi Buzz bu arada. Buzz. O geldi. Arkadaşlar bu karakter çok iyi, biri alacak mı? Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar ama en azından ikinci olduk arkadaşlar. Bakın 8 kupa verdi arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıştırdım şimdi. Arkadaşlar Ender. Arkadaşlar bunu da dokunacağım. Arkadaşlar bir şey çıkmadı ya. Şimdi arkadaşlar biraz mağazaya bakak. Mağazada bir şey yok ama bakacağız. Arkadaşlar bu karakter çok istiyor ha gerçekten ya. Bu karakter çok istiyor. Neyse. Bakın bir arkadaşlar. Neyse şöyle. Poco. Poco. Arkadaşlar Poco mu? Neyse Bingo varmış. Ne alaka bilmiyorum. Ben bunları sabah çıkardım yani. Arkadaşlar bunları alma benim çok zor arkadaşlar ya. Bunları almam benim aşırı zor.
Arkadaşlar bu arada oyuna yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar ben burada bir şey arıyorum. Arkadaşlar ben bir şey aradığım için çıkmıyor. Neyse arkadaşlar çıkalım şuradan. Ya şuraya bakak ya. Arkadaşlar şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Neyse arkadaşlar biz oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bir şey unuttum ya. Ha tamam. Ha tamam arkadaşlar. Arkadaşlar tek hesaplaşma. Hadi bakalım. Abi benden bir tane daha var ya. Neyse kolaydır en azından. Kolay arkadaşlar. Şuna şuna. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şurada karakter var ya, o çok yavaş atıyor ya. Onu çok kolay öldürebilirim. Abi o beni mi öldürecek? Abi o beni alabilir bu arada. Abi öldüm. Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Yok artık. O karakter bir... Abi ya. Hepsini götürüyor. Neyse arkadaşlar. Üzülmek yok. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi arkadaşlar ben bir şuraya gireyim.
Don't be salty.
Bekle ne yaptım?
Take a shower.
Abi bu aga oraya gitmiş ya aga ya. Ya buraya gitmiş ya neyse. Abi buraya ne gelsin ya? Buraya bu abi aynen buraya bu gelsin. Oldu mu sence? Sizce oldu mu arkadaşlar? Güzel oldu mu? Arkadaşlar bunu değiştirmeye karar verdim ya. Neyse hadi. Biz oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar siz beni Brawl Stars'ta gördüyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar bu sefer lütfen bana abone olun ya. Abone olun da kaybetmeyeyim arkadaşlar lütfen. Abone olun arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar El Primo. El Primo olsun El Primo. El Primo'yu öldüreceğiz arkadaşlar. El Primo. El Primo. El Primo kaçıyor. El Primo öldü. Ama ben de öldüm. Arkadaşlar ben niye bu kadar mutluyum? Arkadaşlar herkes mutlu. Ben de yemedim ya. Çok mutlu. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Stand back. Trained professional here.
Arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar şimdi bir şuraya gidelim arkadaşlar. Ne yaptığımı göstereceğim size. İşte böyle bir şeyler yaptım. Ben hala 1133'teyim arkadaşlar. Hatırladım tam. Ben şu karakter bak şu arkadaşlar bakın şunu istiyorum ya. Arkadaşlar bakın şunu çıkartırsak efsanevi çıkartabiliriz bunu çıkarırsak.
Şurası efsanevi değilmiş. Efsanevi görmedim. Abi arkadaşlar bak. Bunu çıkarırsak eğer bu efsaneviden güzel bir şey gelebilir. O yüzden ben bunu heyecanla bekliyorum. 11'e. Neyse arkadaşlar, size son bir şey, birkaç şey daha göstereyim. Videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar yakında ben bunu çıkaracağım. Bundan da bunu çıkaracağım. Zaten bundan hangisini çıkaracağım arkadaşlar bakayım. Bunlardan en son çıkaracağım ya abi ya. Bunlar zaten ne Arkadaşlar buradan Leon'u çıkaracağım. Leon çok iyi. Buradan bundan çıkaracağım. Buradan da bunu çıkaracağım. Yani size bir şey göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuraya gideceğim de. Abi arkadaşlar ben nereye gittim ya? Ne kadar saçma sapan bir yere gittik. Aa, arkadaşlar. Ha. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.